Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Ben Savaş. Her videoya başladığım gibi arkadaşlar, bu videonun da başlangıcında herkese sağlıklı, sıhhatli, bereketli üretimler diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bu aralar sıklıkla bana gelmekte olan muhabbet kuşu eğitimiyle alakalı sorular geliyor. Özellikle bizler sahiplendirme yaptığımızda arkadaşlarımız kuşu alıp evine gittikten sonra belli bir zaman süresince bize birçok WhatsApp'tan mesajlar atıyor. Neler yapmam gerekiyor? Kuşumda şu hareketler var, işte ishal oldu gibi gibi sorular soruyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok sıklıkla gelmeye başladı. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Muhabbet kuşu eğitimi, eve götürdüğünüz tek kuşun eğitimi nasıl olmalı, nasıl alıştırmalı diye ufaktan örnekler vermeye çalışacağım. Bizler arkadaşlar üretici vasfında olduğumuz için pek kendimize kuş ayırıp da evde alıştıralım, konuşturalım gibi şeyler ben şahsım olarak pek yapmıyorum. Birkaç defa yaptım. Onda da arkadaşlar sonrasında vazgeçtim. Zaten burada bütün gün kuşların içinde olduğum için öyle bir şeye gereksinim duymadım. Daha doğrusu alıştırıp konuşturma gibi bir merakım olmadı sevgili arkadaşlar. Fakat tabii ki tecrübelerim doğrultusunda sizlere elimden geldiği kadar detaylarını anlatmaya çalışayım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bir kuş istiyorsunuz ve bu kuşu konuşturup alıştırmak, kendinize bir dost, eğitim vermek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu gelen soruların en başında bize sorulanlardan sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle alacağınız kuşun sevgili dostlar yavru olması size bu alıştırma ve eğitim sürecinde bir üst seviyeden başlamanıza neden olacaktır. Almış olduğunuz yavru kuş. Bildiğiniz gibi yavrudan vermiş olacağınız eğitimi anında alacağı için kuşunuz yavrudan almanızı ilk başta sizlere tavsiye ediyorum. Alacağınız kuşun erkek olması da burada önemli unsurlardan bir tanesi. Yavru ve erkek kuş alıyorsunuz arkadaşlar. Dişi kuşu alıştıramaz mısınız? Evet, dişi kuşu da alıştırırsınız. Ben bir aralar bilmiyorum öbür videolarımda var mı? Dişi kuşum vardı. Sarı limon arkadaşlar. Bir aralar merak sardığımda dişi kuşumu eğitmiştim. Evet, elimize geliyordu. İşte omuzumuza konuyordu.
Alışmıştı bize. Fakat şöyle bir muhabbet var arkadaşlar. Erkek kuşlar daha çok kelime öğreniyorlar. Dişi kuşlarda kelime öğrenme oranı maalesef ki çok çok az ve sınırlı sayıda. Fakat erkek kuşta arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden de erkek ve yavru bir kuş alıyorsunuz. Kendinize alıştırmak, konuşturmak, eğitmek için sizin için daha iyi olacaktır. Erkek ve yavru kuş altını çizerek söylüyorum sevgili arkadaşlar. Kuşu aldınız. Gittiniz bir pet shop'tan, bir üreticiden kuşu aldınız, evinize götürdünüz. Evinize götürdüğünüz zaman arkadaşlar kuşla çok haşır neşir olmayacaksınız ilk günden. Sabit bir yere koyacaksınız, yerini değiştirmeyeceksiniz. O yeri kendisine, kuşun kendine benimsemesini sağlayacaksınız. Tabii bu arada yemini, suyunu, dediğim gibi bu tarz şeyleri de aksatmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Siz kuşu evinize götürdükten sonra dışkısında bir değişim olma ihtimali genelde yüksek oluyor arkadaşlar. Hemen burada kuş, hasta bir kuşumu aldım ya da kuşum hastalandı mı diyerek bir stres yapmayın. Kuş olduğu ortamdan çıktığı için burada gördüğünüz gibi birçok kuş var. Bu ortamdan çıkıp başka bir ortama gittiği için ufaktan bir stres yaşayacak ve bu yaşadığı stres sonucunda da sevgili dostlar tabii ki dışkısında bir bozulma olabilir. Birkaç gün gözlemledikten sonra arkadaşlar duruma göre hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Kuşu alıp gene üreticinizden götürdükten sonra nereden alıyorsanız eğer sahipleniyorsanız kuşu, kuşa hangi mamayı verdiği, nasıl bir yem ile beslediği, bunları sormanızı size tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Eğer mümkün ise, ki ben öyle yapıyorum, bir sahiplendirme yaptığım zaman kuşun burada nasıl bir yemle besleniyorsa o arkadaşıma bir miktar o yemden veriyorum ve değiştireceği zaman yemi bu yemle beraber değiştirmeye azar azar başlayarak bu yemi içine katarak kuşu alıştırmasını tavsiye ediyorum ki kuş da yeme alışma sürecini uzatmaması için sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi erkek ve yavru bir kuş alıyorsunuz. Kuşu götürdüğünüzde dışkısında ufaktan bir bozulma olabilir. Bu ortamdan çıktığı için stres yapabilir kuşumuz. Fakat bu düzelecektir sevgili arkadaşlar, bunu gözlemleyin. Daha sonrasında eve götürür götürmez hemen elinizi kafesin içine sokup alıştırma metotlarına başlamayın. Birkaç gün yerini benimsesin kuşumuz ve böylelikle yere alışmaya çalışsın sevgili arkadaşlar. Daha sonrasında aradan böyle bir 3-5 gün geçtikten sonra kuşumuz artık yerini benimsedikten sonra alıştırma işlemlerine, el alıştırma, el egzersizlerine başlayabilirsiniz.
Hemen ben öbür kameraya geçip şimdi size orada da ufak ufak anlatmaya çalışayım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, getirdiğiniz kuşunuzu koydunuz. Bu da bu arada gördüğünüz gibi yavrumuz yuvadan atladı. Şöyle gördüğünüz gibi gayet rainbow çiftimizin altından çıkan yavrumuz. Maşallahlarınızı da eksik etmeyin. Gayet sağlıklı bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet, kuşunuzu aldınız. Böyle getirdiniz arkadaşlar. Kafese koydunuz. Birkaç günde aradan 4-5 günde geçti. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kafesin kapağını şöyle kapısını yavaşça açıp elinizi içeriye yavaş bir şekilde arkadaşlar. Hareketleriniz çok yavaş olacak. Böyle yavaşça elinizi içeriye sokuyorsunuz. Daha sonrasında yavaşça kendisine yaklaştırıyorsunuz. Baktınız ki kaçmalar mevcut. Benim kuşlarım biraz hareketlidir arkadaşlar. Onu da buradan bilgisini vereyim. Şöyle elinizi yavaşça, kuşunuzu burada farz edin sevgili dostlar. Elinizi koyuyorsunuz. Baktınız gelmiyor, yavaşça altına doğru, ayaklarına doğru elinizi ittiriyorsunuz. Yavru olduğu için sevgili arkadaşlar altında elinizi bacaklarına doğru, ayaklarına doğru vurduğunuz zaman, şöyle ufaktan bir hareket yaptığınız zaman direktman elinize çıkacak. Birkaç gün boyunca bu şekilde sevgili arkadaşlar kuşu elinize alıştırıyorsunuz ve özellikle sizlere söylemek istediğim mevzu kesinlikle ani hareketlerden arkadaşlar kaçınıyorsunuz. Ani hareketler yapmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Böylelikle kuşu elinize alıştırma aşamasına ufak ufak hareketlerle kafesin içinde elinizi yavaşça sokarak yavru kuşumuzun elinize alışmasını, size güvenmesini sağlıyorsunuz. Ani hareketlerde ve eğer kuşunuzun güvenini kaybederseniz, muhabbet kuşlarının arkadaşlar güvenini kaybettiğiniz zaman bir daha size alışması maalesef ki biraz zaman alıyor. O yüzden de lütfen ani hareketlerden kaçının diye size önerebilirim sevgili arkadaşlar. Ani hareketler yapmıyoruz. Daha sonrasında ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Kuşumuzu artık elimize alıştırdık. Zaten yavru kuşu alıştırdığınız zaman sevgili dostlar elinize kafesten elinizi çıkarttığınızda siz de fark edeceksiniz ki kuş arkadaşlar elinizi bırakmaz. Elinizi kafesin içinde tüneye koymaya çalıştığınızda elinizi bırakmadığını göreceksiniz sevgili dostlarım. Bu yüzden de yavru kuş, o yüzden diyorum ki yavru kuş almanızı sizlere tavsiye ediyorum. Burada da gördüğünüz gibi tüy sorunlu kuşum vardı, şu beyaz. Hafiften yarım tepeli olarak çıktı. O da gayet sağlıklı bir şekilde tüylerini çıkartmaya başladı sevgili arkadaşlar. Evet, jumbo yavrumuz da burada. Daha sonrasında sevgili arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kuşunuzu alıyorsunuz dışarıya. Bu sefer parmak egzersizlerine başlıyorsunuz. Parmak egzersizlerinde nasıl yapıyorsunuz? Elinizi böyle koydunuz, kuşunuz elinizde duruyor. Hemen öbür parmağınızı arkadaşlar bir kademe yukarı alıyorsunuz. Öbür parmağınıza çıkıyor. Bir kademe bir kademe derken böyle bu şekilde merdiven egzersizini kuşunuza yaptırıyorsunuz. Zaten gene özellikle altını çizerek söylüyorum. Kuşunuz yavru olduğu için bunlara anında adapte olacak ve adapte olduktan sonra da size alışması çok rahat bir şekilde olacaktır. Daha sonrasında ufaktan internetten arkadaşlar konuşturma eğitimi verebilirsiniz. Bildiğiniz gibi kolay öğrenilen bazı kelimeler var. Babacık, öpücük, cici kuş gibi kelimeleri dinleterek, kulağına kendiniz fısıldayarak, ağır hareketlerle arkadaşlar yavaş bir ses tonuyla ya da gene internette mevcut olan seslerle bu konuşma eğitimini de kuşunuza verebilirsiniz. Siz eğitim vereceğiniz kuşla ne kadar çok ilgilenirseniz kuşun da arkadaşlar size alışması ve eğitim süreci bir o kadar kısalacaktır. Benim sizlere söyleyeceklerim eğitim hakkında bu şekilde. Burada da bir yavrumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuyruğu düşmüş. Onu da buradaki kuşlarımız gibi ufaktan bir yükleme yapacağız ve kuyruğunu güzel bir şekilde çıkartacağız. Çoğununkiler zaten çıktı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlarda herhangi bir problem söz konusu değil. Evet, dediğim gibi tekrardan özetlemek gerekirse yavaş hareketler. İlk eve getirdiğinizde arkadaşlar fazla kafeste yer değişimi yapmıyorsunuz. Ve kafeste ayna işte gibi şeyleri pek fazla bulundurmayın ki kuş aynada kendiyle de kavga etmesin gelişim aşamasından sonra. Buna da çok dikkat etmenizi sizlere öneriyorum. Her zaman olduğu gibi daima kafesiniz temiz olsun sevgili dostlar. Daha sonrasında kuş size alıştıktan sonra zaten kafesin kapısını açık bırakın. O istediği zaman girecek, istediği zaman çıkacak ve dışarıya çıkmaya başladığında arkadaşlar kuşunuz artık yeni yeni alıştırdınız ve kuşunuz dışarıya çıkmaya başlıyor. Kuşunuz dışarıya çıkmaya başladığı aşamada sevgili arkadaşlar muhakkak ki evin içinde ne yapmanız gerekiyor? Onun benimseyeceği bir yer yaratmanız da gerekiyor. Kuşunuz oradan çıktığında, kafesten çıktığında konabileceği bir yer hedeflemesi gerekiyor. Bazen bir televizyonun üstü, bazen bir dolabın üstü çıktığında arkadaşlar uçabiliyor, oralara konabiliyor, kendine yer yapıyor kuş. Siz ne yaparsınız? Bir tahta tüneyi T şeklinde yaparak, uzun bir tünek yaparak evin bir bölümüne, kuşun durduğu bir bölüme bunu koyarak arkadaşlar orayı da kendine yer edinmesini de sağlayabilirsiniz. Uçtuğu zaman en azından sağa sola çarpmaması, tüle perdeye takılmaması ve direkt olarak kendi yerine uçmasını da bu şekilde sağlar. En azından kuşun da yaralanmamasını sağlarsınız sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi sizler ne kadar çok ilgi, alaka sunarsanız kuşunuza size alışması da o kadar rahat, o kadar basit olacaktır. Ağaç yaşken eğilir. O yüzden de bebeklikten, ufaklıktan, yavruluktan aldığınız kuşu eğitmesi sizler için daha rahat olacaktır. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Unuttuklarım var mı bilmiyorum ama sonuçta sevgili dostlar, bir eğitim verecekseniz ne kadar çok alaka o kadar çok da size alışmadır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz ne kadar çok bir işle ilgilenirseniz o işte daima başarıya ulaşırsınız sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi gaga taşlarımı da yaptım. Şöyle güzel bir şekilde hazırladım. Kurumaya bırakacağım. Bunları çıkartacağım arkadaşlar. Hepsini kurumaya bırakacağız. Şimdi şöyle bir yuvalıklarımıza bakalım. Gene sahiplendirmeler yaptık sevgili dostlar. Birçok kardeşimizin kuşlarını sahiplendirdik. Şimdi şöyle bir göz atalım. Burada bildiğiniz gibi bakın artık yavrumuz yeme düşmek üzere. Hemen şöyle yavaşça açalım. Evet, gördüğünüz gibi yeni yumurtalarımız var. İkinci kuluçkaya yatıyor annemiz. Burada içeride bir yavrumuz, bir yavrumuz da burada şuradan bakıyor. İkinci kuluçkaya yatıyor. İkinci kuluçkadan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Alacağım ben. Hemen dinlendireceğim. Hemen buradaki kuşumuz gene ikinci kuluçkaya yattı. İçeride yumurtaları mevcut sevgili arkadaşlar. Hemen burada ikinci kuluçkayı çıkartıyor annemiz. Şöyle açalım. Bak yavrularımız içeride. Bu ikinci kuluçkalarımız tamamladıktan sonra hemen gene ne yapacağız? Dişimizi ayıracağız. Hemen burada gene ikinci kuluçkamız sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi ikinci kuluçkamız, şöyle bir alalım. Bakalım ne durumdalar. Şöyle bir yavaşça gözlemleyelim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci kuluçkamızın yavruları güzel, kanatlarımız tarçın. Böyle şahane bir şekilde büyümeye devam ediyor. Hemen ikinci kuluçkadan sonra buradaki dişimizi de dinlenmeye alacağız sevgili arkadaşlar. Hemen burada albino yavrumuz, albino annemiz arkadaşlar içeride gördüğünüz gibi yatıyor. Bu kuşumuzu gördüğünüz gibi yumurtalarımız gayet sağlıklı. Bu kuşumuz iki kuluçka çıkartmıştı. Bunu dinlendirmeye almıştık. Daha sonrasında gördüğünüz gibi şuradaki kuşumuzun eşiydi. Biz ne yaptık? Dinlendirmeye aldık ve buradaki erkeğimizin yanına attık. Şu anda dinlendirmeden sonraki ilk kuluçkası. Aynı şekilde buradaki erkeğimizin de yanındaki dişimizin ilk kuluçkası sevgili arkadaşlar. Buradaki kuşumuzu dinlendireceğiz dedik. İlk kuluçka dedik. Hemen bu alttaki arkadaşlar yavrularının bir iki tanesini sahiplendirdik. Gene burada bir tane yavrusu bakıyor. Hemen şöyle atıyoruz. İlk kuluçka sevgili arkadaşlar ve ikinci kuluçkaya yattı. Gördüğünüz gibi yumurtalarını dizmiş. İkinci kuluçkası. İkinci kuluçkadan sonra onu da dinlendirmeye alacağız.
Burada sevgili arkadaşlar ilk kuluçka, şöyle gördüğünüz gibi yavrumuz harika bir renk. Hemen burada gördüğünüz gibi yavruları artık hepsi yeme düştü. Babamız yok. Babamızı bildiğiniz gibi dişi kuşumuz knockout etmişti. İlk kuluçkası sevgili arkadaşlar, ilk kuluçkadan sonra başka bir erkeğin yanına atacağız. Hemen bu yavrularımızı ayıracağız. Zaten zamanı geldi yavrularımızın. Daha sonrasında ikinci kuluçkaya atacağız. Hemen buradaki kuşumuz, dişimiz dışarıya çıktı. Bu kuşumuzu üçüncü kuluçkası sevgili arkadaşlar. Üçüncü kuluçkası şöyle yumurtalarını dizdi. Bunun üçüncü kuluçkası, üçüncü kuluçkadan sonra yavrular çıktıktan sonra bu kuşumuzu da dinlendirmeye alacağız. Ben 2 ya da 3 kuluçka olduktan sonra diş kuşlarımı dinlendirmeye alıp diğer dişilerimi, kuluçkaya yatmamış dişilerimi erkeklerimin yanına sevgili dostlar değiştirerek kullanıyorum. Böylelikle hem daha farklı yavrular hem de daha sağlıklı yavrular elde ediyorum ve dişimizin de dinlenmesini sağlıyorum. Evet dostlar, bugün sizlere hem yuvalık kontrolleri hem de ufak bilgiler hem de muhabbet kuşu yavrudan alıp kendinize alıştırma eğitim tarzında bir video çektim. Umarım yararlı, eğlenceli, sürükleyici bir video olmuştur. Fazla video atamadım arkadaşlar bu ara. Epey bir yoğunum çünkü hem kendi işim hem de başka mevzulardan, işlerden dolayı sevgili arkadaşlar videoyu birazcık geç çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Gene sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Facebook'tan, Instagram'dan evet arkadaşlar yazıyorsunuz. Kuş sahiplenmek isteyen birçok arkadaşım Facebook'tan yazıyor, görüyorum. Fakat şu anda sevgili dostlar o işte pek ilgilenemediğim için sahiplendireceğim kuşları arkadaşlar resimlerini çekip bu hafta inşallah yüklerim. O yüzden de affınıza sığınıyorum. Tekrardan bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, bereketli üretimleriniz olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.